Bu türkünün benim için anlamı çok. Geçtiğimiz günlerde Srebrenica'ya gittim. Orada bir video klip çektim. Balkanların acısını o video kliple yansıtmaya çalıştım. Tabii sadece Srebrenica'da o acılar yaşanmadı. Tüm Balkanlarda yaşandı. Kosova'da yaşandı. Priştina'da yaşandı. Prizren'de yaşandı. Teteva'da, Üsküp'te yaşandı. Balkanlarda yaşayan bütün akrabalarımız, bütün dostlarımız ve acı çeken tüm mağdurlar için bu türküyü söylüyoruz. Drama köprüsü bre Hasan, dardır geçilmez. Hasan dardır geçilmez. Soğuktur suları Hasan, bir tas içilmez. Soğuktur suları Hasan, bir tas içilmez. Anadan geçilir Hasan, yardan geçilmez. Hasan yardan geçilmez. At Martini Debreli Hasan, dağlar dinlesin. Drama mahpusunda Hasan, dostlar dinlesin. Mezar taşlarını Hasan koyun mu sandın? Hasan koyun mu sandın? Adam öldürmeyi Hasan oyun mu sandın? Adam öldürmeyi Hasan oyun mu sandın? Drama Mahpusunu Hasan evin mi sandın? Hasan evin mi sandın? At Martini Debreli Hasan dağlar dinlesin. Drama mahpusunda Hasan Galakinin dinlesin. At Martini Debreli Hasan dağlar dinlesin. Drama mahpusunda Hasan dostlar dinlesin.